Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben her zaman olduğu gibi kanalıma yeni abone olan arkadaşlarıma ve bu videoya ilk kez denk gelecek olan arkadaşlarıma hoş geldiniz demek istiyorum. Ayrıca beni her zaman destekleyen, yanımda olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun, eksik olmayın. Şöyle ben bugün aklınızdaki kişilere direkt bir iletişim soracağım. Çünkü en son yaptığım açılımda çok eylemsellerdi ve yorumlara da yazmışsınız zaten. Hani ben iletişim aldım, biz görüştük, konuşmak istedi, ben reddettim, şöyle böyle güzel geri dönüşler alan arkadaşlarım olmuş. O yüzden bugün direkt şöyle bir eylem sorayım istiyorum. Bu arada şöyle bir durum var. Platonik değil de daha böyle yeni başlayan, tam olarak ne olduğu belli olmayan yeni tanışanlar için bir açılım istemişsiniz. Ya da ilişkisi biten ama yeni bir hani ex değil de next açılımı olsun diye bir talepte bulunmuşsunuz. Ben bunlarla ilgili zaten Instagram'da açılımlar yapıyorum. Çünkü yani bu kısım biraz kolektife hitap edeceğini düşündüğüm kısım değil. Biliyorum YouTube'da çok denk geliyorsunuz hani bir next açılımları ama kolektife çok uygun olduğunu düşünmüyorum. Yani burada hani daha kolektife hitap eden videolar yapmaya çalışıyorum. O yüzden onunla ilgili daha minimal açılımları yapıyorum. Bu yüzden de Instagram'da yapmaya çalışıyorum. Bu tarzda açılımları bekleyen arkadaşlarım Instagram'dan takip edebilirler. Orada da önümüzdeki günlerde yine bir next açılımı yaparım. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Şöyle yine videoya geçmeden kısa kısa hatırlatmalarımı yapayım. Benden bireysel bir danışmanlık almak isterseniz eğer Sıla Parlar Tarot Instagram hesabımda bana direkt ulaşabileceğiniz bir WhatsApp numaram var. Ayrıca bu videonun da açıklamalar kısmına numaramı bırakacağım. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. İkinci bir hatırlatmam da benim bütün videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Geçmişe dönük bütün videolarımı istediğiniz bir zamanda, istediğiniz bir tarihte niyet alarak izleyebilirsiniz. Mutlaka o anın enerjisinde size vermek istediği bir mesajı olacaktır. Ben yine açılıma geçeceğim. Şimdi Doğanın Ruhu kartlarıyla bugün kendi alanlarıyla ilgilenmeyeceğim. Size karşı bir eylem soracağım için. Bir size karşı olan ruh hali, sonra enerjisi, sonra da açılım detayına geçeceğim. Başlayalım bakalım. Şimdi benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi. Beni dinleyen arkadaşıma karşı ruh hali nedir? Biz neyi öğrenmeliyiz? Neyi bilmeliyiz? Tek bir kart alıyorum kapalı bir şekilde. Enerji kartlarımı aldıktan sonra alanı açacağım. Enerji kartlarımı da alalım bakalım. Size karşı enerjisi neymiş aklınızdaki kişinin?
Deste altı kartında haç var. En son yaptığım, yani dünkü açılımda da haç kartı vardı. Fiziksel ve psikolojik olarak bedenen acı çekmeyi gösterir haç kartı. Kişinin içinde bulunduğu durumda kendisini iyi hissetmediğini gösterir. Bazen de gerçekten bedenen rahatsızlıkları da gösterir. Yani her biri tabii bunu yaşayamaz ama bunu yaşayan arkadaşlarım da var olabilir içlerinde. Aa, çok güzel yonca kartı geldi. Biliyorsunuz yonca şans demektir. Yonca kartıyla açtı. Yüzük kartı geldi. Tam merkeze bir ev kartı geldi. Ağaç kartı. Ağaç kartı ne kadar çok geliyor aklınızdaki kişilere. Ve leylek kartı geldi. Çok güzel. Yeni dönem, esneklik, evrim, doğuş kartı. Leylek kartı çok güzel başlangıçları temsil eder. Şanslı da bir alanla geldi. Bir ruh hallerine bakalım. Karın ruhu, içinde bulunduğun durum sana soğuk hissettiriyor. Karın dondurucu soğuğu seni tepkisizleştiriyor dedi. Şimdi zaten bunu çok sık söylediğim bir şey var. Tekrar edeceğim. Aklınızdaki kişilerin ben siz olmadığınız zaman çok iyi enerjilerde olduklarını düşünmüyorum. Mutsuz enerjilerde olduklarını düşünüyorum. Her ne kadar mutlu olabilmek adına çaba verseler de bunu bir noktaya kadar getirebildiklerini ve sonra yeniden bir düşüş gerçekleştiğini düşünüyorum hayatlarında. Buradaki enerji de aslında karın ruhu bunu gösteriyor. Yani soğuk bir enerjide oluyor olmanız bu kişileri içinde bulunduğu durumda kötü hissettiriyor. Yani daha soğuk hissettiriyor olabilir. Ben kişinin size karşı soğukluk enerjisinin olduğunu düşünmüyorum. Enerjisel alan da zaten bunu göstermiyor. Burada şimdi üçüncü kişi, üçüncü durumlar söz konusu olabilir. Çünkü tam merkeze bir ev kartı koymuş. Yanında da bir yüzük kartı var. Yani bir evlilik durumu da söz konusu olabilir aklınızdaki kişilerde. Tabii kolektifte bu durum zaten yoğunlukta. Üçüncü kişilerle alakalı engelleri olanlar ya da işte aile engeline takılanlar yoğunlukta olduğu için biraz da böyle gelmiş. Ama en azından şu durum güzel. Yonca kartıyla açıyor olması, yani yeni bir şansla açıyor olması ve leylek kartıyla yeni dönem, evrim, yeniden doğuş enerjisiyle kapatıyor olması güzel. Yani burada her ne zorluk olursa olsun bir şekilde ben bu şansı elde etmek istiyorum. Yeniden bazı şansları elde edip yeniden bir doğuş yaşamak istiyorum seninle dediği bir durum var. Yani güzel geldi. Son iki yaptığım açılım gayet güzel enerjilerle açılıyor. Yani son böyle bir 3-4 haftadır falan çok olumsuz enerjiler vardı. İşte diyorum ya hani şey oluyor. Aklınızdaki kişiler bir tek size karşı değil. Kendi hayatlarında da böyleler. İşte Instagram açılımlarında da mesela bu çok sık geliyor. Bir işte kendi alanlarını düzeltmeye çalışıyorlar. Bakıyorlar olmuyor. Ondan sonra tekrar yeniden size karşı bir yönelim oluyor. Buradan bir şey çıkmazsa ya işte hani zaten o da beni istemiyor da olmuyor ya da aramızda çok ciddi engeller var deyip sonra yeniden bir kendi hayatını düzeltmeye çalışma. Yani bu döngü sürekli bu şekilde devam ediyor.
Bu güzel enerjilerde iletişim alanlar alıyor. Sonra zaten alamayanların enerjisi tekrar devreye girdiği için daha olumsuz bir enerjiye geçiliyor. Okumalar böyle ilerliyor. Yani şu an aktif bir enerjideler. Yani ilgi ve odaklarının sizde olduğu bir süreçten geçiyor gibi gözüküyorlar. Direkt bir soralım bakalım aklınızdaki kişilerin sizinle ilgili herhangi bir eylem planı var mıymış? Biz neyi öğrenmeliyiz? Deste altı kartımız Kupa Kraliçesi. 5 kart açılımı yapacağım. Kartlarımı kapalı bir şekilde alıyorum. Enerji kartlarımı alıp alanı destekledikten sonra açacağım. Şöyle bir kendime yaklaştırayım kartlarımı. Aynı niyetimi bu destelerim için de alıyorum. Sizinle ilgili var mıymış herhangi bir eylem planı, iletişimi? Deste altı kartımız mahkeme kartı. Ya mahkeme kartı böyle hani bazen kötü bir enerjiymiş gibi gözüküyor olabilir ama mahkeme benim bu destenin içerisinde en sevdiğim kartlardan bir tanesi. Çünkü yüzleşmeleri gösterir, gizli kalan olayların aslında açığa çıkmasını gösterir, kişilerin iç dünyasındaki uyanışı gösterir. Güzel bir karttır. Bazen bazı tarolog arkadaşlarım biraz böyle korkutucu bir şeymiş gibi anlatırlar mahkeme kartını ama ben çok severim mahkeme kartını. Bilinmeyenlerin de ortaya çıkması, açığa çıkması, bilinmeyen bir şeyleri sizin tarafınızdan öğrenilmesi durumlarını da getirir. Aynı niyetimi bu destelerim için de alıyorum. Deste altı kartımız vicdan ve merhamet kartı. Şöyle çok uzun zamandır takip eden arkadaşlarım biliyorlar. Şimdi vicdan ve merhamet kartına istinaden bunu söyleyeceğim. Şimdi biz bir dönem çok fazla yalan, hile, hurda, ihanet, aldatma enerjileri okuduk. Yaklaşık böyle bir ay falan. Hatta hiç unutmam şey zamanıydı. Geçen sene bir Nisan, Mayıs'a güneş tutulması zamanlarıydı. Ve hani şunu söylemiştim ben. Aklınızdaki kişilerin bu vicdan duygularına kendinize emanet etmeyin. Bakın burada hani çok ciddi manada olumsuz enerjiler var demiştim. Ve sizinle alakalı alanları okuduğumda, hani sizi dışarıdan nasıl görüyor gibi alanları okuduğumda birazcık böyle sizin enerjinizin ona karşı muhtaçlık çalıştırdığınızı, bağımlılık çalıştırdığınızı gösterdiği alanlarda. Şimdi roller tam tersine döndü. Şimdi rollerde şöyle bir şey var. Kişi sizden bir vicdan bekliyor. Yani hani olan oldu ama sen daha affedici olamaz mısın noktasına geçiş yapmış gözüküyorlar. Şimdi kupa 3 uzaklaşma kartı, anlaşmazlık ve çatışma. Uzaklaştırma kartı tam dün de burada gelmişti.
Yani bir uzaklaşmanın olduğu çok aşikar zaten. Joker kartı, kavuşmak ve kavuşmak. Bakar mısınız? İki ayrı destede kavuşmak kartı birlikte geldi. Çok güzel. Bir de Joker'le geldi üstelik yani. Kupa Kralı tam merkezde, Dağ ve gerçek aşk çok güzel geldi. Tılsım Prensi, Güneş ve kapana kısılmışlık. Kılıç 4, labirent ve kontrolü ele almaya, şu kartların muhteşemliği. Hani dışarıdan bakıldığında bu kartlarda ne var ki diyebilirsiniz ama şimdi okuduğumda çok net anlaşılacak çok güzel bir alan geldi. Bir de eğer isterseniz hani bu yönde bir talebiniz olursa şöyle bir açılım yapabilirim. İletişim alan arkadaşlarım nasıl değerlendirmeli? Yani aklındaki kişilere güvenmeli mi? Ne amaçla iletişime geçtiler? Ne amaçla bir adım attılar diye bir açılımda yapabilirim. Hani buradan olmazsa en kötü Instagram'dan yapabilirim. Kısa da olsa bir açılım. Çünkü çok fazla yine iletişim isteğiyle geliyorlar. Bakın Kupa 3 uzaklaşma ve anlaşmazlık ve çatışma enerjisi bir arada. Şimdi Kupa 3'te geliyor olması çok güzel. Çünkü Kupa 3'te zaten bir anlaşma vardır. Bir araya gelme, bir kutlama enerjisi vardır. Tamam, içinde bulunduğumuz durumda şu anda anlaşmayla ilgili problemler yaşıyor olabiliriz. Karşılıklı çatışıyor olabiliriz. Yani bu enerjileri geçiş yapmış olabiliriz. Bundan kaynaklı olarak bir uzaklaşma enerjisine de geçiş yapmış olabiliriz. Ama ben Kupa 3'le yani seninle bir araya gelip bir uzlaşmaya geçiş yapmak istiyorum. Bir anlaşma yapmak istiyorum. Seninle bu konuları halletmek. Bunun üzerine belki bir kutlama. Kutlama dediğim şey tabii hani böyle alıp bir yerlere gidip bir eğlenelim, gezelim, tozalım gibi olmayabilir. Yani bunu yapacak olan arkadaşlarım da var olabilir ama hani sonuçta karşılıklı bir sevinç anlamında gelmiş. Çok da güzel gelmiş. Şimdi Joker kartı, kavuşmak ve kavuşmak o kadar güzel ki yani hani kavuşmak ve kavuşmak. Yeni bir başlangıç, yani sıfırdan bir başlangıç. Şöyle zaten kolektifte şimdi dün de söylemiştim. Eğer gerçekten çirkin biten bir ilişkiniz varsa, hani bu top buradan dönmez dediğiniz bir ilişkiniz varsa zaten sıfırlanmaya ihtiyaç var. Burada Joker kartı bu destenin zaten 0 numaralı kartıdır ve yeni başlangıç kartıdır. Yani bir şeylere kaldığınız yerden değil, sıfırdan başlamanız gerekiyor olabilir. Kişi de bunu istiyor aslında. Yani kavuşalım ama hani sıfırdan başlayalım. Çünkü niye? Geçmişte yaptığı hataları belki telafi edemeyecek bir şey, bir durumda. Yani belki zaten affedilmeyecek şeyler yaptı. O yüzden kaldığınız yerden devam etmek mümkün olmayabilir. Ama diyor ki sıfır noktasından başlayalım. Yani yeniden başlayalım. Seninle kavuşmak istiyorum dedi. Dün de deste altımızdı. Kupa Kralımız bugün alanda gelmiş. Bugün deste altımızda Kupa Kraliçemiz var. Kupa Kralı ve Kupa Kraliçesi bu destenin zaten eş figürüdür. Kupa Kralı ve Kupa Kraliçesi kişinin sizi böyle gördüğünü de gösteriyordur aynı zamanda. Şimdi Dağ kartı ve gerçek aşk kartı birlikte gelmiş. Yani burada Kolektifimde çok ciddi engelleri olan kişilerin olduğunu da biliyorum. Çok ciddi sıkıntılar yaşayan arkadaşlarım da var. Ama kişi diyor ki yani ben bunları aşacağım. Dün de zaten YouTube işte başlığına hani şey koymuştum. Yani senin için mücadele etmek istiyorum gibi bir şey yazmıştım. Burada da aslında aynı şeyi söylüyor. Çünkü ben sana karşı gerçek bir aşk besliyorum. Gerçek duygular besliyorum diyor. Kupa Kralı dediğim gibi bu destenin zaten en duygusal kralıdır. Biraz manipülatif bir tarafı olsa da en duygusaldır. Tılsım Prensi, güneş ve kapana kısılmışlık diyor. Bir süredir evet aklınızdaki kişiler hep o kılıç 8 enerjisindeler. Yani eli kolu bağlı, ölü taklidi yaptıkları, kendi alanlarından çıkamadıkları enerjilerdelerdi. Ama bakın güneş kartıyla gelmiş. Yani artık buradan çıkmak istediğini söylediği, bu alanı aydınlatmak istediği, şifalandırmak istediğini söylediği ve direkt bir iletişimle gelmek istediğini söylüyor. Tılsım Prensi bize zaten doğrudan iletişimleri verir. Dün de alanda Kılıç Prensi vardı. Zaten iletişimsel olduğunu söylemiştim. Bugün de Tılsım Prensi ile geldi. Tılsım Prensi böyle somutta adımlar, yani somutta elle tutulur, gözle görülür bir şeyle gelebilir bu insanlar size. Hani küçük bir hediye olur, ne bileyim bir çiçek olur. Hani daha böyle gözle görülür bir gönül alma açısından telafi noktasında bir şeylerle de gelebilir. Bunun da göstergesindir. Şimdi Kılıç 4, labirent ve kontrolü ele alma kartı birlikte gelmiş. Çok güzel. Şimdi labirent kartını ben size okuyayım. Karmaşa içinde kaybolmak, çıkmazlar, duvara çarpmak, çıkar yol arayıp bulamamak diyor. Bu zaten aklınızdaki kişilerin neredeyse 2 senedir okuduğum en belirgin özellikleri. Yani çıkar yol arayıp bulamamak. Ama bakın burada diyor ki kontrolü ele almayla geliyor. Yani artık bunu yapmak istiyorum dedikleri bir enerjiyle geliyor. Bu açıdan burayı çok beğendim. Bir de şimdi kılıç 4 kartı geri çekilmedir, inziva enerjisidir. Ama kılıç 4'ten sonrası kılıç 5'tir. Yani savaşmaktır, mücadele etmektir. O yüzden burayı çok beğendim. Yani artık bundan sonrasında savaşmak isteyen, mücadele etmek isteyen enerjilere geçiş yapacak gibi gözüküyorlar. Muhteşem bir enerjiyle geldi. Çok beğendim. Gitmeden bir de konuşturma kartlarından alayım. Ondan sonra açılımı sonlandırayım. Peki size tek bir şey söylemek isteselerdi bu ne olurdu bakalım. <laughs> Senin yanındayım ya, daha ne istiyorsun? Benden sürekli ilgi ve sevgi beklemek yerine sevgimi anlamak için kelimelerime değil davranışlarıma odaklanmalısın dedi. Ben bir kart daha alacağım. Yani bu kart beni çok tatmin etmedi. Tabii ki kolektifte bu enerjiye sahip olan arkadaşlarım da olabilir. Burada zaten hani seni sevmiyorum demiyor, seni seviyorum diyor. Ama diyor benden bunu duymak değil, yani davranışlarıma odaklan dediği bir durum var. Bir de bu da sonuçta zaten iletişim soruyoruz. Belli ki zaten iletişimi olmadığı için bunu söylüyor.
Şimdi bütün dünyayla savaşıp eve dönmek gibi seni sevmek. Çok yorgunum, sevgine ve şefkatine ihtiyacım var dedi. O kadar güzel ki bakın, bütün dünyayla savaşıp eve dönmek gibi seni sevmek. Çünkü aranızda gerçekten ciddi işte o dağ gibi problemler, dağ gibi problemler diyor ya her zaman. Böyle problemler var ve kişi bunlarla gerçekten hani yorgun olabilir. Bu konulardan kaynaklı yorulmuş olabilir. Ama her ne olursa olsun mücadele edeceğini bugün zaten gösterdi. İletişim bekleyen arkadaşlarım varsa iletişim alacaklarını düşünüyorum. Yani bu kolektifin yoğunluğunda böyle olabilir. Birkaç gün enerjiler zaten diyorum ya böyle güzel güzel ilerliyor. İletişim alacak olanlar alıyor. Alamayanlar da işte ondan sonra enerjiler bir tekrar dönüşüyor gibi gibi ilerliyor. Bugünkü enerji çok güzeldi. Dilerim aklınızdaki soru işaretlerini yanıtlayabildiğim bir açılım olmuştur. Kendinize çok iyi bakın, sevgilerimle.